Merhaba. Bugün beraber Trendyol'dayız. Başlığımızdan da anlayacağınız gibi sizin için iş görüşmesine giderken giyilebilecek kombinleri derledik. Ee, mülakat ilk görüşmeler olabilir, ikinci çağırma görüşmeleri olabilir. Bazen bu süreç uzayabiliyor. Bu süreçte neler giyebileceğimize birlikte bakalım istedim. Ufak tefek tüyolar vermek istedim size. Çünkü görüşmelerde ilk izlenim çok önemli ve genelde e, sizi görüntünüzle hatırlıyorlar aslında. Yüzünüz, saçınız, kıyafetiniz, fiziğiniz ilk akılda kalan onlar oluyor ve ilk izlenimde onlar oluyor zaten. E, siz öylece gördüğünde ilk yargıyı vermiş olabiliyor aslında karşınızdaki insanlar. Özellikle kurumsal bir şirkete iş başvurusu yaptıysanız, kurumsal bir şirkete görüşmeye gidiyorsanız bu önerilerimi lütfen dikkate alın. Kombinlerimizi beraber yapalım şimdi. Ben sizin için sepete on üç parça eklemişim. Şöyle yukarıdan aşağı baktığımızda aşağıdan başlamak istiyorum. Evet, burada polo bir gömlek var. Hem indirimde hem de çok şık. Puanı da beş nokta sıfır. Bunu iş görüşmesine tercih edebilirsiniz. Renkleri var. Bu renkler arasında e, lütfen ana renkleri tercih edelim. E, ara ya da neon renkleri kullanmayalım. Siyah, lacivert, beyaz gibi daha ciddi ve kurumsal renkler her zaman iş görüşmesinde geçerlidir. Ama e, kahverengi e, ya da daha kahvenin tonları gibi renkler de ciddi düşünüp onları da giyerseniz e, aslında bu tarz renkler de soğuk durduğu için e, görüşmenin akışını belki de etkileyebilir. O yüzden kesinlikle kahverengini tavsiye etmiyorum. Kahve tonlarını tavsiye etmiyorum. Mesela burada altında kullandığı pantolon e, bana göre biraz daha kombini sporlaştırıyor. Ben buradan hem indirim var hem de polonun kalitesini beğendiğim için şöyle açık mavi olabilir ya da beyaz olabilir. Bunu tercih edip altına şöyle çok şık büzgülü başlı bir etek, üst kapalı, altta detay ve e, şıklık, dekolte yaratarak kullanabiliriz. Siyah bir e, kalem etekle. Yani bu eteğe de kalem etek diyebiliriz. Bu şekilde kombinleyebiliriz. E, bu kombinde, görseldeki kombinde yanlış olan, yani iş görüşmesinde kullanılmayacak önemli unsur ayakkabı. İş görüşmesinde mutlaka kapalı ayakkabı giymeniz gerekiyor arkadaşlar. Açık ayakkabı çok daha ciddiyetsiz duruyor. Ee, bunun olması gereken kapalı stilettolardır. Ve yine dediğim gibi koyu renk stilettolar tercih edilmesi gerekiyor.
Burada kombinde güzel görünüyor ama. Evet, diğer bir kombinim ise yine bir kalem etek seçtim. Hiçbir detayı olmayan sade, çok şık bir kalem etek. Arkada küçük bir yırtmacı var. Fiyatı otuz dokuz doksan dokuz, harika. Burada yeşil rengi var ama tabii ki biz e, ciddi görünmek istediğimiz için özellikle kurumsal firmalarda presentable olarak e, tabir ettiğimiz daha düzgün, derli toplu şekilde gitmek istediğimiz için siyah eteği seçtik. Üzerinize, üzerine ise şöyle degaje yaka askılı, spagetti askılı harika bir bluz. Bunun fiyatı da yirmi altı doksan dokuz. Seçerken indirimlere, kampanyalara dikkat ettim. Bu kampanyalı bir ürün. E, dekoltesi de bence çok yerinde. Bu şekilde kullanırsak e, fazla açık durabilir görüşme, toplantı için. Üzerine ben hemen sizin için beyaz bir ceket düşündüm. İçimiz komple siyah olacak. Etek ve bluz siyah. Ee, üzerinize ise sadece beyaz bir ceket alabilirsiniz. Ama bu ceketi lütfen omuza atma ya da yarım kullanma değil de kurumsala yakışır bir şekilde e, giyinirsek daha makul olur. Evet. Burada böyle çok ince tülden gibi duran bir ceketimiz var. Bunu aslında seçmemin nedeni beğenmekten ziyade fiyatı yirmi altı doksan yedi. Gerçekten bazen iş görüşmesine gidiyorsak genelde işsiz oluyoruz ki iş görüşmesine gidiyoruz. Bazen de tabii çalıştığımız yeri beğenmediğimiz için değiştirmek istediğimizden dolayı gidiyoruz. Ama dediğim gibi e, işsizsek ve özellikle bunun için bütçemiz yoksa sizin için alternatif olarak koydum bunu. Çok para vermek istemeyebilirsiniz. Burada ise kaliteli Bershka'nın bir ceketi var. Ben çok beğendim arkadaşlar. Gerçekten detayları, kalıbı harika. Sürekli kullanabileceğimiz bir ceket. Yaz kış. Tam, e, beyaz olduğu için daha kullanışlı. Bunun fiyatı ise yüz kırk dokuz doksan beş. Ben yine de Bershka için uygun olduğunu düşünüyorum fiyatının. Siyahı da var. Aynı kombini yapıp siyahını da giyebilirsiniz. Ben sadece beyazın daha fresh, daha genç, daha renk, canlı yani, e, olabileceğini düşündüğüm için beyazı tavsiye ettim. Siyahı da dediğim gibi kullanabilirsiniz. E, aksesuarlar minimal, sadece renk katmak için, e, tercih edilmeli. Yani ufak bir ışıltı gibi düşünebiliriz aksesuarları. Abartılı halka küpeler, abartılı zincir kolyeler, e, yorucu olacaktır ve karşı tarafı fazlasıyla yorabilir.
E, bu kombinlerde yani iş görüşmesine giderken e, saçsa mutlaka toplanmış olması gerekiyor. E, ensede bir topuz olabilir, balerin topuzu ya da tepede bir e, topuz olabilir. Mesela hostesler e, tarzı bir top, topuz yakışabilir iş görüşmesi kombinine. Açık saç çok tercih edilmiyor. Açık olursa da belki düz bir fönle kullanabilirsiniz. Burada ise direkt giy çık olarak şöyle hazır bir takım var. Bu takımı biraz daha yönetici pozisyonu için düşünmüştüm aslında. Yani aslında o şirkete görüşmeye gittiğinizde bence pozisyon da çok etkili. Pozisyon ve e, giyinilen kıyafet arasında bence bir ilişki olması gerekiyor. E, bu ikili takım pantolon ceket iki yüz kırk lira. E, çok şık. Fiyatı da aslında bence çok makul. Mango Stin diye bir marka. Ben bu markayı yeni keşfettim, bilmiyordum. Yine hemen onun yelekli takımını beğendim. Tam bir iş görüşmesi kombini. Çok şık duruyor arkadaşlar. Ayakkabısı da çok olabilir bir ayakkabı. Pantolonu da klasik bir kumaş pantolon. Bunun fiyatı ise iki yüz yirmi üç elli altıymış. Puanı beş nokta sıfır ama bir değerlendirme var. O yüzden çok dikkate alamayacağım. <laughs> Ama gerçekten güzel bir takım. Bunu aldıktan sonra hiçbir şey düşünmeye gerek yok. İçine düz bir siyah atlet giydiğimizde yeterli oluyor. Siyah bir çanta, siyah bir ayakkabı. Güzel aksesuarlarla renklendirebiliriz, hareketlendirebiliriz kombinimizi. Ama iş görüşmesinde çok da harekete, detaya, göz yorucu şeylere girmeye gerek yok. Dediğim gibi olabildiğince minimal tercih etmeliyiz. Burada yaka detayı olan bir elbisemiz var. Fiyatı kırk beş lira. Gerçekten fiyatını çok beğendim. İş görüşmesi için çok ideal. İnsan kaynakları pozisyonu olur. Yönetici asistanlığı olabilir. Muhasebe olabilir. Her departman için çok rahat giyebileceğimiz bir kombin. Yine ben burada saçları toplu naçizane tavsiye ederim. Evet, çok, e, tercih etmesem de kurtarıcı olduğunu düşündüğüm bir tulum ekledim. Lacivert. Açıkçası bundan emin değilim arkadaşlar. Eğer evde böyle bir tulumunuz varsa tercih edebilirsiniz. Kapalı ayakkabıyla belirtiyorum bunu. <laughs> Ve daha derli toplu bir saçta. Bu saç çok güzel ama günlük kullandığımızda, yani işe alındıktan sonra <laughs> belki ofise giderken tercih edebiliriz. Ama en azından işe alım sürecinde Tercih etmememiz gerekiyor. Hemen size ayakkabı göstermek istedim. Şöyle klasik önü kapalı bir topuklu ayakkabı ve topuk boyunun da e, kısa olması önemli. Çok abi ayakkabılar değil de daha klasik ayakkabılar. Son olarak e, bir pantolon seçtim sizin için. Siyah basic nokta sıfır beş bin dört yüz yetmiş iki değerlendirme var. Çok tercih edilen bir pantolon anladığım kadarıyla. Burada renkleri mevcut ama iş görüşmesi için olabilecek en iyi renk siyahı tavsiye ediyorum. Çok hoş kemer detayıyla ve fiyatıyla yirmi dört saatte kargoda. Ve bunun üzerine basic düz beyaz bir gömlek. Şu şekilde. E, arkadaşlar görüşmeye giderken e, dekolte, yırtmaç e, çok dozunda olması gerekiyor. O yüzden seçerken bunlara da dikkat edin. Fiyatı ise kırk yedi doksan dokuz, puanı dört nokta dört, bin yüz on üç değerlendirme gerçekten çok iyi. Evet, diğer her şeyi unutup sadece bir siyah klasik pantolon, bir beyaz güzel bir gömlek, altına ise kapalı, önü kapalı bir stiletto ya da klasik bir topuklu ayakkabı siyah, siyah bir deri çantayla gerçekten çok hazır ve şıksınız. Saçları da tepeden güzel bir topuz, güzel ince küpeler olabilir. Ee, çok klasik ve çok beğenilen bir look oluyor böylece. Umarım beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, Stil Havuzu'ndan öneriler yapmaya devam edeceğim. Umarım takip edersiniz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.